Şimdi mesajımızı az önce mesajı oluşturduk. Ekrana çağırdık. Baskıya basarak kartuşu tanımasını ve mesajı yazmaya başlıyoruz. Burada önemli olan hareketin önce başlayıp tetiğe sonra basmak. Bakın hareket başladı. Tetiğe bastım, bıraktım. Hareket başladı. Tetiğe bastım, bıraktım. Hareket başladı. Tetiğe bastım, bıraktım. Şimdi buralardaki mesaj uzunlukları tamamen kullanıcının ayarına göre değişmektedir. Hızlı geçerseniz biraz uzun yazar, yavaş geçerseniz kısa yazar. Şimdi burada dosya mesajlarla ilgili olan bölüm, mesajları değiştirmek, yeni mesaj yazmak için. İkinci bir menümüz var, ayarla ilgili. Sistem ayarlarına bakalım. Sistem ayarlarında cihazımızın dili, sistem üzerindeki saat, kartuşa verilecek olan voltaj ve kartuşa verilecek olan basınç, voltaj üzerindeki basınç göstermektedir. Mümkünse voltaj ve baskı puls değerlerini değiştirmeyin. Bu kartuşun hızlı bitmesine ya da yazmamasına sebep olmaktadır. Bazen burayı kurcalıyorlar. Kartuşunuz yeni ve cihaz yazmıyorsa ilk bakacağınız yer burası olsun. 8,8 ve 1.8 cihazın default değerleridir. Ekran ışığını değiştirip azaltabilirsiniz ya da kartuş tetiğe bastığınızda ses çıkmasını istemiyorsanız bunu kaldırabilirsiniz. Burada çok işiniz yok. Hatta hiç işiniz olmayacak. Buradan çıktım. İkinci ayardaki ikinci nokta ekrandaki mesajla ilgili baskı ayarları. Burada baskı ayarlarında yaptığınız herhangi bir değişiklik diğer mesajları etkilememektedir. Buradaki mesaja olan baskı ayarlarını buradan değiştiriyoruz. Şimdi burada 3 basamak var. Stilden başlayalım. Yazının neyle yazılacağını, neyle tetikleneceğini buradan değiştiriyoruz. Yani siz bu cihazı bir sabit bir konveyör sistemine, sabit bir bant sistemine bağlarsanız şuradaki sensörden gelen ürünü okutup yazdırabilirsiniz. Bu iç sensör seçmeniz gerekiyor. Yani cihazı sabit bir bandın üzerine bağladınız. Önünden ürün geçiyor ise otomatik olarak yazdırmak istiyorsanız iç sensörü seçmeniz lazım. Cihaz önünden ürün geçtikten sonra ilgili yere kodlama yapacaktır. Biz şu anda tetik kullanacağız. Tetik zaten şuradaki tetiğe basarak kodlama yapıyorsunuz. Dış sensör, harici bir sensör bağlamak ihtiyacınız olursa bu sensör haricinde harici bir sensör gerekirse bunu kullanıyorsunuz. Sürekli yaz ise çok çok hızlı hatlarda sürekli olarak malzemenin geldiği noktalarda kullanılan bir tetikleme metodudur. Biz tetik kullanıyoruz genelde.
Bu yazmanın hızı, yazma hızınız ne kadar yüksekse siz o kadar dar bir alanda yazı yazarsınız. Yani mürekkebi çok hızlı bir şekilde koliye gönderirsiniz. Gecikme tetiğe bastıktan ya da iç sensör seçili iken sensör gördükten kaç milisaniye sonra yazmasını istiyorsanız gecikmeyi buradan ayarlıyorsunuz. Ben yani tetiğe basıp tetiğe bastıktan 0,3 saniye sonra, 3 milisaniye sonra yazmasını istiyorum. Bunu arttırırsanız tetiğe bastıktan sonra daha fazla beklemeniz gerekir. Bunu 0 yaparsanız tetiğe bastığınız an yazar. Bunun 5, 6, 7 değerleri tamamen kullanıcının tercihine göre. Baskı yönü yazdınız bu şekilde. Yazdınız. Erfu'yu bu şekilde değil ters görmek istiyorsanız bunu seçmeniz lazım. Bunu deneme yöntemiyle bulabilirsiniz nasıl olduğunu. Püskürtme soldan sağa yazdığınız için soldan başlayarak yazar. Sağ yaparsanız bu tarafa seçmeniz lazım. Biz hep soldan sağa doğru yazıyoruz. Dolayısıyla sol nozul öncelikle atmaya başlıyor. Senkronizasyon bu buradaki enkoderle alakalı bir şey. Bu zaten değiştirmenize izin vermeyecektir. Koyuluk frekansı bu hem sizin yazım adedinizi arttıran hem de okunaklılığı arttıran bir seçenek. Koyuluğu arttırırsanız daha uzun, daha koyu bir yazı elde edersiniz. Şurada ekranda burada gördüğünüz yazı gayet okunabilir bir formatta olduğu için bunu da değiştirmenize gerek yok. Bunları arttırarak birer denemeyle zaten göreceksiniz. Enkoder kullan şu demek. Enkoder kullan derseniz az önce gördüğünüz gibi buradaki ufak farkları gidermek için enkoder sizin el hareketinizin farklılıklarını biraz olsun ortadan kaldıran bir sistem. Bunu işaretleyerek buradaki tekerleğin dönüş hızına göre yazıyı biraz daha kontrol edebilirsiniz. Enkoder kullan modu benim tercih ettiğim, herkesin kullandığı, kullanmasını söylediğim bir şeydir. Baskı ayarları bu şekilde. Cihazla ilgili de burada sizin bilmeniz gereken bir şey yok. Sistemin servisle ilgili bir şey bu. Kapattım. Şimdi değişiklikler yaptım. İşte bu mesajla ilgili baskı ayarlarına girdim ve değişiklikler yaptım. Dolayısıyla şunu göstermedim, pardon. DPI çözünürlüktür. 300 DPI, 200 DPI seçebilirsiniz. Burada işte ileri seviyedeki menüde ise bir tetiğe bastım iki kere yazsın, 3 defa yazsın diyebilirsiniz. Baskı tekrarını seçerseniz baskı sayacını arttırarak tek tetikle aynı anda 3-4 tane yazı yazdırabilirsiniz. Bunlar biraz daha ileri seviye şeyler. 200 DPI iyidir. Basım adedinizi arttırır. Buradan stili zaten gösterdim. Buradan çıktım. Şimdi gördüğünüz değişiklikler yaptım bu mesajla ilgili. Bu değişikliklerin devreye girmesi için mümkünse bir defa daha baskıya açıp kapatın. Değişiklik yaptıysanız eğer. Yoksa değişiklikleri sistem algılamayacaktır. Değişiklik yaptım. Bakalım yazalım. Bakın hareketleri bilerek arttırarak azalttım. Hemen hemen ikisi de birbirine yakın oldu. Önce hareket, sonra tetik. Önce hareket, sonra tetik. Baskı ayarlarına girelim. Mesela hızı değiştirelim. Hız 7 idi. Biraz küçültelim. Enkoder kullanı kaldırarak tekrar enkoder kullan dedim. Buna bastım. Yaptığım değişiklikleri bu mesaja aktarmak için baskıyı kaldırıp tekrar baskı aldım. Ayara geldim. Baskı dedim. Hız değişikliğini gördük. Koyuluk frekansını arttırıyorum. 1'di. Biraz abarttım. 7 yaptım. Tamama bastım. Baskıya bastım. Bakın koyuluğu arttırdığınızda yazının ne kadar büyüdüğünü görebilirsiniz. Karakterler ne kadar fazla, baskı sayınız ne kadar fazla, yazılan alanlar ne kadar fazlaysa kartuşunuz o kadar hızlı tükenir. Şu şekilde bir yazı, Erfur'un olmadığını düşünün. Tarih, saat ve bir batch numarası olursa şu şekildeki yazı 42 ila 48 bin arasında baskı alıyor cihaz. İşiniz bitti. Bu haldeydi diyelim ki. İşiniz bitti. Yazdırdınız. Mesai bitti. Buna basıyorum. Güç kaynağından cihazı kapat seçip cihazı kapattım. Kartuşu çıkartmadan önce enerjiyi kesiyorum. Kartuşu mandalından ayırıp kapağını kapatıyorum hava almasın diye. Bu kadar.